Sevgililer günü bir gün, ben sana ölürüm her gün.
Melik Kopuz Evil Incorporated.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Saçlarımı kestirdim. Saatler olsun bana. Bugün sizden aldığım 14 Şubat travmaları, anılarını, itiraflarını okuyacağız. Sağ olun, siz de attığınız çok güzel, çok güzel diyorum ya. Çok böyle kaos var, üzücü şeyler var ve şaşırtıcı şeyler var. Hadi başlayalım. Bismillah. Eksim benimle 14 Şubat tekrar çıkmaya başlayıp akşamsa benden tekrar ayrılmıştı. Bak şeye hiç girmiyorum ha. Hani neden kabul ettin falan, çünkü doğru olur yani. İnsan sevdi mi hayır diyemiyor karşısındakine. Bir de takıntı oluyor ya bak. Ben bir dakika, çok ilk baştan direkt çok derine giriyorum ama ben takıntı ve sevmenin ben hayatımda ayrımını yapamıyor gibi hissediyorum hiçbir zaman. Bu benim bir itiraf. İlk ben başladım. Yani ben birini seviyorum mu, takıntı mı yapıyorum? Ben bunu nasıl ayırt edeceğim? Bu arada parmaklarım da iyice siyahlaştı arkadaşlar. Şuna baktınız. Bilmiyorum netleşti mi ama yani kına vahşileşiyor gitgide. Bu kınayı da defile videosu artık her videoda demeyeyim onu ama bunlar bayağıdır bizle. Neyse. Biri hayatımızda birini takıntı haline getirmekle birini gerçekten sevmek arasında büyük farklar var. ChatGPT. ChatGPT çok şey yiyormuş arkadaşlar, biliyor musunuz? Doğayı kirletiminde çok büyük etki oynuyormuş. TikTok'ta bir abla anlatmıştı. Şimdi tam hatırlamıyorum detaylarını ama doğru bir şeyler yani, böyle boş konuşmamıştı. Böyle kaynağıyla maynağıyla anlattı. Tamam şöyle düşün. Sevgi bir çiçek gibi. Onu sularsın, güneş almasını sağlarsın, büyümesini izlersin. Ve o da seni mutlu eder. Ama çiçek özgürdür, istediği gibi büyür. Takıntı ise çiçeği çok sevdiğin için onu sürekli elinde tutmak istemek gibidir. Ama eğer onu hep elinde sıkarsan çiçek solar ve bozulur. Yani sevgi birini mutlu görmek istemektir. Takıntı ise sadece onu kendin için istemektir. Bak bu son cümle gerçekten aydınlattı beni şu an. Bu büyük ihtimalle çoğu insanın önceden bildiği bir şey mi olsun? Ben gelişmemiş olmaktan, salak olmaktan çekinmiyorum ya. Olabilirim. Belki benim beynim yavaş çalışıyor sizden. Belki siz daha deneyimlisinizdir. Ben niye şu an böyle bir şeyler diyorum ki, ne alaka? Yani neyse. Bir dakika, o zaman ben her sevdiğimi takıntı yapıyorum. Bilmiyorum, öyle yüce gönüllü bir şekilde bir insanı sevmedim yani. Oh. Ben daha çok ergenim hala galiba. Bu benim çok toyluk yani, ergen, anladın mı böyle? Nedir? Olgunun tersi ne ya? Toy ata denmez mi? Toy at. Dur bunu Google'a yazayım. Harcamayalım çok karbon.
Ham. <laughs> Ben çok çiğim arkadaş. Hayır, o öyle olgun değil. Olgun olmak sıfat olan ama yo, diğer de sıfat ki. Nasıl anlatacağım kendimi? Tam ChatGPT yazıyorum. Pes ettim. Özür dilerim Doğa ana. Çocuksu, olgunlaşmamış, sorumluluk sahibi olmayan, düşüncesiz, dengesiz. Oh sen de yavaş lan. Ama şey doğru, evet yani. Bu da benim çocuksuluğum diye düşünüyorum. Daha önce hiç o şey kafasına girmedim yani. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Neyse daha ilk baştan ne şey konuştum ha. Böyle beni bir götürdün ha sen. Kim yazdı onu bilmiyorum. Anonim söyleyemeyiz. Senin anonim. <laughs> Bir şey yazmış. Instagram kanalından soruyor mu size? Buradakiler hep sap galiba diye. Olabilir. Biz böyle iyiyiz ya. MCFC. MCFC <laughs> olmadı. Melik Fan Club. Takıntılı eski sevgilim gelip sevgilimin bana aldığı çiçeği çöpe atmıştı. Kavga çıktığında ayırmak yerine kaçmıştım. İkisi de beni arıyordu. Sen hangi Wattpad'de evreninde yaşıyorsun? Bu ne böyle? Takıntılı, ben anlamadım. Bir dakika okuyacağım. <laughs> Takıntı yani idrak edemedim. Gelip sevgilimin bana aldığı çiçeği çöpe atmıştı. Dingo'nun ahırı mı bu? Nasıl, nereye geliyor böyle alıyor da senden? Kavga çıktığını ayırmak yerine siz dışarıda mı gördü büyük ihtimalle öyle geldi. Yerine kaçmıştım, ikisi de beni arıyordu. Sen de mübarek şey. Kavga etmeyin benim için. Yani ayırmaya aslında ayırabilecek tek kişi de sensin o an, biliyor musun? Çünkü o an atıyorum kafede mafedeyse başka bir adam girse onlar da dom dum dum olacak. Yani dokunulmazlığını kullan. İkisi de sana vurmak istemez tabii ki de. Kendi dokunulmazlığını kullanarak sen ayırabilirdin büyük ihtimalle o kavgayı. Kötü bir denk gelişmiş ya vallahi. Geçmiş olsun. Ne alacağım diye korktuğum için bir hafta önce ayrıldım. Biraz fazla panik olmuşum. Böyle çok örnek var ha. Ne alacağım kaygısı o kadar büyük ki ayrılıyorsun. Siz sevmemişsiniz <laughs> bence diyor. Ne kadar demek ki senin bir panik hastalığı var. Ankastre falan. Ya öyle bir panik hastalığın var. Hani böyle paniklenince böyle çok hastalık olmasa bile işte çok paniklenen bir insansın. Ne çok panikledim şu an, panik kelimesi anlamsızlaştı kafamda. Pankek. Pendik. Neyse. <laughs> İyi yapmışsın, ayrıl da günah. Herkesin elinde kalpli balon var, yeter artık. He ya, bir şey diyeceğim. Ben mi bu sene ilk defa dışarı çıktım 14 Şubat'ta ama yo yani düşünüyorum. Bu sene bir böyle çok fazla kalpli balon. Geçen senelerde böyle miydi? Ben galiba ya. Hiç sevgilim olmadı. Birini sevdim. Beni yarı yolda bıraktı. Namussuz. Onu hala unutmadım. Hala arada kendini hatırlatıyor. Şeref yoksunu. O şey kötü ya. Kendini hatırlatma muhabbeti. Çünkü gerçekten atalarımız doğru demiş. Gözden ırak, gönülden ırak oluyor. Gavurcası da Medi dedi. Out of sight, out of mind.
Out of sight, out of mind.
Harbiden doğru bence. Bu çok doğru bir şey. Ha şöyle bir şey de var tabii. Aynı okul, sınıf şeyse hep gördüğüm biriyse o zaman dayanacaksın vallahi, sabret. Ben de şimdi böyle deyince, size anlatınca böyle Benim de anılar geliyor. <laughs> Şey, duygulandınız. Evet, evet duygulandık. <laughs> Ben de şöyle bir tane özel bir şey paylaşayım sizle. Zor bir dönemdi benim. Karantinada. Oo, bayağı da bilgi veriyorum ha. Neyse. Arkadaşımdı. İlişki yaşamadım. Bir şey olmadı. Seviyordum sadece. Sadece seviyordum. Tek suçum sevmek. Yani yakın arkadaşımdı. Hep de öyle olur yakın arkadaş. Şu an arkadaş değiliz böyle. Çok az arada bir konuşuruz. Şu an tabii his mis kalmadı öyle şey. Eskiden de gençlik. <laughs> Çok gerildim ha şu an. Bunu demiş olabilirim size daha önceden bu arada. Galerime giremiyordum. Çok beraber fotoğrafımız vardı böyle. Ben de aferin bana ha. Ben şeydim böyle, irademi iyi tuttum böyle. Galeri böyle durdu hani böyle. Atıyorum gerçekten ciddi anlamda hani böyle bir şey bakacaksam da böyle bakmıyordum çünkü gözden de ırak olması lazım harbiden. Ya bu arada bunu paylaşmamın sebebi gerçekten, gerçekten gözden ırak, gönülden ırak. Atlatıyorsun. Geçiyor. Gerçekten güzel günler yakında. Şu an sevdalık acısı. <laughs> Bu konularda zorluk yaşayan insanlara gelsin bu sözüm. Geçiyor. Güzel günler gerçekten geliyor. Ve böyle vallahi şu an o duygular geldi böyle. Sadece bak geriye kalan bu duygular oluyor sadece böyle. O yaşadığın zorlukların böyle çok hafif bir hatırlatıcısı. O da sana güç veriyor. Çünkü şu an mutlusun, aştın. Geçecek vallahi. Niye terapiye dön? Neyse ben yine çok gittim daldım vallahi. Hatırlatmasın kendini yani sen halledersin. Bu çok kötü. Adamı baloncu sanıp fiyat soracaktım. Meğersem hepsini manitasına almış. Bari bir tanesini de hediye edeymiş. O kadar sormuşsun, seni cringe duruma sokmuş. Fake'ten sevgili olduğum çocukla 14 Şubat'ta fake olduğumu söyleyip her yerden engellemiştim. Biliyorum kötü bir şey, üzgünüm. Bu olayda hani travmalarınızı yazın dedim ya. Yazması gereken kişi sen değil misin? O çocuk. <laughs> Çocuğun yazması gerekiyormuş. Ona travma bırakmışsın. Fake'tense hani online şeyin daha az oluyor etkisi. O da çok bağlanmamıştır zaten. Sen de o kadar kötü üzülme bence. Benim sizi savunuş. <laughs> Bir de şu an biraz alakasız ama ben bu konu hakkında konuşmak istedim şu an. Bunu da böyle bir videoda konuşabilirim. Şimdi Müslüman ağırlıklı bir toplum olduğumuz için ve sevgili olması falan hani günah ya. Okey ama şöyle hassas bir ayrım var. Şu ayrım yapılmıyor bence. Sevmek günah değil. Aşık olmak çok güzel bir şey ve normal bir şey. Sevmek, şeyler bunlar böyle ayıp konuşulacak şeyler değil. Hatta tam tersi konuşmamız bence bizim psikolojik açısından da bizim psikolojimiz için de çok daha iyi. Çünkü zor. Yani liseli bir genç odasında anne babasıyla konuşamadığı için o sevgi, sevmenin, aşkın, şeyin acısını ya da zorluğunu tek başına çekmemeli yani. Bir insan yalnız başına geçirmeye mahkum edilmemeli. Anladınız mı? Aşk acısını şeyini falan da böyle. Ya arkadaşıyla, arkadaşı olma, bence arkadaşından önce ilk başta ailesiyle konuşabilmeli. Ya da ben çok mu şey oldum böyle hani.
Yenilikçi aile yasaları gibi. Bir çocuğun mutlu olduğunu ailesine ya da üzgün olduğunu ailesine paylaşması gibi aşık olduğunda da ailesine paylaşabilmesi gerekir. Sevmek bile günah gibi hissediyordum ben ya küçükken. Anladınız mı? Bu algının kırılması lazım gibi sanki. Ups. Konuştu bay bilmiş. Ya bu arada ben böyle demişim şey ama hani sizin aile yapı şey nasıldır bilmiyorum. Belki farklıdır hani. Belki yine yalnız benimdir. <laughs> Belki sadece benimdir yani. Bilmiyorum ama benim için böyleydi en azından, öyle söyleyebilirim. Hatta şöyle bir şey var. Müslüman bir anne baba çocuğunun da düzgün Müslüman olmasını ister ya. Eğer sen çocuğunla o yaşadığı aşkı, sevgiyi, şeyi konuşmazsa çocuk doğal olarak anne, ailede yok, arkadaşlarıyla dertleşir. Çocuk belki de ailesini istemedi. Yani Müslümanlar için yanlış olan bir yola gidecek. Olacak yani. Herkesin yanlış doğrusu değişir bu arada. Böyle çok bilmiş bilmiş gibi konuştum hissettim ama bunlar benim düşüncelerim. Yanlışsa da düzeltin beni, aşağıda konuşalım. Neyse. Allah benim ne konusu konuşasım varmış ha bu konular hakkında. Devam. 14 Şubat çok gereksiz gibi geliyor. Eğer sevgilin varsa çoğu zamanını zaten eğlenerek geçiriyorsundur. Ne gerek var bunun kutlanmasına? Ben buna katılmıyorum ya. Çünkü nasıl diyeyim? Bak şöyle bir örnek verebilirim. Atıyorum belki 14 Şubat sayesinde arası böyle hafif limoni olan bir çift 14 Şubat bahanesiyle belki araları daha iyi olacak. Yani şey diye bakıyorum ben olaya. Mutlu olmak için bir bahane aslında. Anladın mı? Aa ne güzel. Evet, zaten evet dediğin gibi her gün birbirlerini seviyorlar ama o gün bu olayı kutlasınlar. Yani bence güzel bir şey. Daha nasıl doğum günümüzü kutluyorsak, anladın mı? Anneler günü, babalar günü, böyle şeyler güzel ya. Yani diğer türlü hayat çekilmez. Böyle ufak şeylerle mutlu yapacağız kendimizi. Öyle olacak. Bir de bence şey çok güzel bir şey. Çocuk olarak mesela ben annenle babanın arasındaki o romantizmi görebileceğin bir şey de bu hani. 14 Şubat sayesinde onu da görebilmek bence çok tatlı bir şey. Çünkü onların sevgisiyle zaten oluyorsun ya sen. Onun böyle çok tatlı bir şey. Babanızın annenize yaptığı bir jesti görmek ya da annenizin babanıza. Tabii babanız yapsın yani. <laughs> Ben ataerkil düşüncelerimi sokuyorum oraya ama yani neyse, anladınız siz. Hani o çok güzel bir şey. Ama şunu da biliyorum. Ben 14 Şubat'a mesela böyle sevgili diye bakmıyorum. Yani şu an genel olarak bu kapitalizm bize dayatması dediğimiz hani daha direkt sevgililer gibi şey bak hani sevme, seven insan. Hani flört eden gençler diye düşünmüyorum. Evli genç. <laughs> Çünkü Müslüman olunca direkt diğerinin olmaması gerekiyor ya. Neyse. İşte işin bencesi bu tabii. Herkes doğrusu şeyi öyledir. Görüşürüz. Ben gelecekten girmeyeceğim artık araya. Ortaokulda sınıf içi 14 Şubat için bir günlük sevgili olanlar vardı. İki kere red yediğim çocuğa söyledim. Yine red yedim. Ne?
Ya geçmiş olsun, üzüldüm sana ama komik de olmuş yani. Geçmiş olsun valla. Yakın arkadaşlardan biri beni seviyordu ama ben diğerinden hoşlanıyordum. Ve 14 Şubat'ta ona açılınca arkadaşım senden hoşlanıyor diye reddetti. Kral adammış valla. Ya da kızmış. Kraliçe kızmış. Senin için harbiden üzgünüm. Neden biliyor musun? Empati kuruyorum. Senin ayakkabılarına kendimi koyuyorum. Bu olay insanın sevdiğini daha da sevmesine şey olur yani. Ne güzel. Anladın? Vay be, ne kadar şeymiş yani. Vefalı mı denir? Hakkaniyet ne demekti lan? Hak ve adalete uygunluk. Hakkaniyet denilebilir. Neyse işte anladınız. İyiymiş. Arkadaşlarının seni ne zaman mutlu göreceğiz diye darlaması gayet bir travmadır benim için. Yalnız insan mutlu olamaz diye bir kural mı var? Bu gerçekten çok yersiz bir şey. Yani ben de yaşamıştım bunu eskiden zaman zaman. Şimdi bu olay kız ortamında nasıl bilmiyorum ama erkek ortamında harbiden hani birinin sevgilisi şeyi yoksa böyle ulan hani ah be hani onun yerine üzülülür otomatikman ve ona yıkık yerine koyulur böyle. Böyle bir saçma bir olay var harbiden. Bu da harbiden onun top şey seviyesi hani seni ne zaman mutlu göreceğiz. Ve durup dururken derde sokuyor bazen insanı bunu. Hani böyle az bir sen de şeysen böyle kafan suluysa böyle insanı bir düşüncelere daldırtıyor. İşte arkadaş seçimi, çevre seçimi önemli. Abi pantolon almıştım defolu diye geri götürüyordum. Götürdüğüm gün 14 Şubat'mış, herkes kol kolaydı. Ben sap gibi ortada kaldım. He ya, bu arada o etkili. 14 Şubat'ta ben dışarı çıkmayacağım. Ben 14 Şubat'ta Allah'tan İzmit'teydim. Ya tabii İzmit'te de böyle çarşıda her yerde böyle insanlar şey, o hep çift var ama bana şey daha çok koyuyor. Bakın çok iyi anlatacağım, bunu yaşayanlar şey yapmıştır. İstanbul'da metro çıkışında o yürüyen merdivenler var ya. Orada kesin böyle kız bir üst merdivende, çocuk bir alt merdivende böyle sarılıyor. Zaten 14 Şubat dışında da öyle çok görüyorum. 14 Şubat'ta düşünemiyorum o metro çıkışlarını. Şöyle bir itiraf da yapayım. Eskiden ben böyle harbiden harbiden böyle sevmezdim görmeyi. <laughs> Çünkü kıskanırdım, imrenirdim. Hala da öyle ama mesela büyüdüm ha ben de. Olgunlaşmışım, onu fark ettim şu an. Mesela bu 14 Şubat o kadar böyle gözüme batmadı. Ama İstanbul'dakiler batıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, vallahi var ya. Ne konuştuk ha, ben çok bir şey yok diyordum ama. Valla ben aslında evet çok bir şey yoktu da ben çok konuştum. Allah 14 Şubat'ınız mübarek olsun. <laughs> Bu aşk meşk işleri garip. Vallahi yani. Hayırlısı. Ben bu videoda çok eğlendim. Bu kadar eğlenmeyi beklemiyordum bu arada harbiden. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
10 yıllık bir arkadaşımın 14 Şubat'ta doğum günü ama biz eskisi gibi olamadığımızdan kutlayamadım. Çekindim. Buradan kutlayayım. İyi ki doğdun Meryem. Fırat'ı unuttum. 14 Şubat 2025. Tarihe yazın. Bugün tek başıma bir tencere sarma sardım. Bu inanılmaz iyi bir olay. 14 Şubat'ta sevgilim yok diye üzülmeyin. Kabotaj bayramında geminiz yok diye üzülün. Travma bırakılan değil, travma bırakan olun her zaman için. Kapat. Hayır.